Serkan abi, dünyanın en güzel kadınlarının çıktığı 6 ülke.
Ben bunu cevaplayacağım ama bir yerden duyduk hep bunları tabii. Cevapladığım halde bir eşim beni kapı dışarı ederse artık sende kalırım Ferhat. Söyleyeyim. Kira falan da verme.
Abi buyur, buyur gel abi.
O zaman yani şöyle kurtaralım günü. Bence Türk kızları vardır. Yani benim eşim de güzel.
Aynen.
Vardır diye düşünüyorum.
Türkiye listenin 4. sırasında.
Türk erkekleri güzel kız deyince ilk aklına genellikle Ruslar gelir.
Ruslar listenin 3. sırasında.
Mesela Alanya'da ben büyüdüğüm için son dönemlerde savaşta çıktıktan sonra Ukraynalılar çok geldi mesela. Onlar da aynı Ruslara benziyor genellikle. Slav halkı ya. Onlar da güzeller.
Ukrayna'da listenin 2. sırasında.
İspanyollar bir emin değilim ama İskandinav bölgesinden bir ülke var mı?
İspanya listede yok abi.
Yani İsveç, Finlandiya.
Listede yok.
Twitter tayfa çok sever İsveç kızlarını ama Asya'dan var mı? Japon.
Japonya listede yok.
O zaman Kore vardır.
Güney mi kuzey mi?
Güney.
Güney Kore listenin 5. sırasında.
Amerika taraflarından var mı?
Güney Amerika'dan var.
Ha, Latinler.
Evet.
Brezilya.
Brezilya listenin 1. sırasında. Bekliyor muydun Brezilya 1'de?
Ya Latinleri bekliyordum ama bir mi emin değilim. Kaç tane kaldı?
Bir tane kaldı, o da 6. sıra.
İpucu ver.
Orta Doğu.
Irak.
Irak listede yok.
Ha, Fars kızları olabilir. İran.
İran listenin 6. sırasında. Listeyi nasıl buluyorsun abi?
Yani listede İskandinavların o bölgeden birilerin olmasını beklerdim açıkçası.
Siyahi kimse de yok.
Evet, ilginç. Bakalım insanlar ne düşünüyor?
O zaman izleyenlere soralım. Listeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce dünyanın en güzel kadınlarının çıktığı ülke hangisi? Yorumlarda belirtip bizi takip etmeyi unutmayın.